yirmi bir Mayıs iki bin yirmi dört günlerden salı, saatlerimiz on bir on altıyı gösteriyor. İçeriden başlayalım. Valla e, borsadan başlamak istiyorum. E, güzel gidiyoruz. Dün de güzel gittik. Cuma kapanışı güzeldi ve bugün de güzel başladık. on bir binlere dayandım. Genel olarak şöyle hisselere baktığımda e, genel olarak e, hemen hemen büyük hisselerin tamamında neredeyse yükseliş var. Ee, özellikle BIST otuz içerisindeki hisselerden bahsediyorum. Ee, bugün bankalar çok hareketli. Ee, birçok hisse yukarıda ve güzel başladı ve endekste on birlere, on bir binlere gelmiş durumda. Yani borsada pozisyon alanlar, borsada hisse taşıyanlar için sevindirici günler, güzel günler. Ee, nerelere kadar gideriz? Vallahi daha gideceğiz. Ee, piyasada aslında biraz bunu destekliyor. Biraz yabancı girişin olması, e, biraz likiditenin olması, öyle ya da böyle e, Merkez Bankası'nın işte dolar alıp e, piyasadan dolar çekerken e, piyasaya likit de vermesi de e, bir miktar e, likitte fazlalığı da gündeme getiriyor. Getirdi daha doğrusu. Belki diyorum oradan bir miktarda giriş var. E, neticede çok e, beklediğimiz bir şeydi. Yani açıkçası benim beklediğim bir şeydi ve ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum zaten. Bunu defalarca söyledim size. Sene başından beri burada pozisyonumuzu aldık. Bekliyoruz. En diplerden beri buradayız. Ben kendi adıma öyleyim ve zaten ne yaptığımı sizlerle paylaşıyorum biliyorsunuz. Şimdi tabii kısa vadede bu kadar hızlı gidişin bazen arkasından kar satışları da gelebilir. Bu gayet normal. Bunu normal kabul etmemiz lazım ama piyasada şu anda olan biten her şey borsa tarafını destekliyor. Tabii Perşembe günü Merkez Bankası toplantısı var. Önemli. Merkezin piyasada faiz arttırmayacağını, sabit bırakacağını düşünüyor ee, ki e, şu an gayet iyi gidiyoruz. Genel, genel anlamda merkezden e, herhangi bir sürpriz de beklenmiyor. Şimdi tabii Perşembe günü gerçekten bir sürpriz yapar mı? Bir faiz artışı gelir mi? Böyle bir şey olursa ben de beklemiyorum ama e, tabii ki bir faiz artışı borsayı bozacaktır. Bir miktar satışa sebep olur ama bence o da yine geçici olur. E, iki yüz, iki yüz elli, beş yüz e, baz puanlık bir faiz artışı bile burada negatife sebep olur. Onu söyleyelim şimdiden. Dolayısıyla hani belki biraz hızlı gittik ama hani biraz Merkez Bankası'nın toplantısına doğru yaklaşırken birazcık böyle e, piyasa bekleme moduna geçebilir, yataya geçebilir e, diye düşünüyorum kendi adıma, en azından Perşembe gününü görebilmek için. Burası ile ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Yatırım fonlarından konuşmuştuk neler alınabilir diye, gayet güzel gidiyorlar. Sadece I I H fonu sene başından bu yana zaten neredeyse yüzde ellinin üstüne çıkmış durumda. Ee, şöyle bir baktım yayına girmeden önce, hisse bazında da zaten maşallah diyelim.
Şimdi buradan devam edelim. İçeriden madem başladık, otuz iki yirmi dolarla başlayalım. otuz iki nokta yirmi iki dolar T L. Şimdi dün e, Mehmet Şimşek'in e, bir açıklamaları, konuşmaları vardı. Kendisi dedi ki biz döviz almasak dolar otuz T L'nin altına gelirdi dedi. Yani e, bir aslında hani doların e, bırakın hani aşağı yukarı gitmesini, hani biz tutmuyoruz. Aslında meali bu. Biz doları falan tutmuyoruz. Şu an rezervlerimizi güçlendiriyoruz. Biz rezervlerimizi de güçlendirmek için, için piyasadan da döviz alıyoruz. Bu nedenle e, dolar da bu seviyelerde duruyor. Biz o dövizi almasak dolar daha çok düşer. Peki nereden geliyor bu döviz? Döviz? İşte bu döviz e, yabancılardan geliyor. Yabancıdan ciddi bir son haftalarda bir giriş var e, biliyorsunuz. Özellikle tahvil tarafına en son e, son bir hafta içerisinde, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da olabilir ama bir e, iki nokta seksen dokuz üç milyar dolarlık e, hızlı bir giriş e, olmuştu. E, özellikle tahvillere, borsaya da geliyor ama özellikle tahvil tarafına ciddi bir giriş var. Yani içeri yabancıdan bir döviz girdisi oluyor. Yabancı getiriyor, burada dövizi veriyor. Merkez Bankası alıyor. Merkez diyor ki ben onu almasam işte yabancı da giriyor. O zaman e, dolar daha çok aşağı gelir. E, Mahfi Eğilmez hocamız da e, bir e, dolarla ilgili şöyle bir açıklama yaptı. E, olur da Merkez Bankası bir faiz artışına, yeniden bir faiz artışına giderse, örneğin Perşembe günü Merkez Bankası e, diyelim ki beş yüz baz puan faiz arttırdı. E, Mahfi Eğilmez de diyor ki o zaman kur yirmi beş T L'ye gerileyebilir e, diyor. E, böyle bir hani durup dururken gerilemez. Merkez faiz arttırırsa diyor da onu oraya da şerhini koymuş, bunu unutmayın. Yani piyasada bir döviz girdisi var. İşte yaz aylarına giriş yaptık. Neredeyse yabancılarda iyi kötü bir turizm geliri de var. E, turist de geliyor. Ama yabancı kurumlardan da e, bir e, Türk banka tahvillerinin e, ne diyelim hani tahvillere doğru bir gidiş, bir tavsiye verdiklerini görüyoruz. E, Barclays Türk bankalarının tahvilleriyle ilgili tavsiyelerini ağırlıklı olarak arttıra çıkardı. Yani yükseltti. Ee, yani Türk bank şeylerinin ne bileyim işte Türkiye'deki tahvillere doğru yabancıları <clears throat> yönlendiren açıklamalar bunlar. İşte bu da neye sebep oluyor? İçeride döviz artışına sebep oluyor. Merkez Bankası bu dövizi e, alıyor, piyasaya likit de veriyor. Piyasada bir likit de fazlalığı var. E, şu anda mevduat tarafında da üç puan, beş puan, yani küçük küçük böyle düşüşler de görüyoruz. Ama Merkez Bankası çok dövizin, özür dilerim faizin düşeceğini E, istemez, mevduat faizinin düşmesini istemez. Dolayısıyla ara ara şu dönem açıklamadı ama depo ihaleleriyle o likiditeyi çekmek isteyebilir mevduat faizini düşürmemek için <clears throat> veya başka yöntemler de kullanabilir mevduat faizleri yukarıda kalsın diye. Çünkü neticede piyasada likidite bolluğu da bir anlamda enflasyonu da arka plandan tetikleyebilir. Böyle bir şey de var ama diğer taraftan likidite bolluğu ne diyelim, eğer dövize gitmiyorsa borsaya da gidebilir örneğin e, diye de şey yapabiliriz. Yani piyasa eğer ikna olursa e, işte bir ne diyelim dövizde bir artış olmayacağını, o zaman bu likidite bolluğunu çekmezlerse yatırımcının cebine giren o likidite nereye gidebilir? İşte e, borsaya gitme ihtimali e, güçlü olabilir. Olabilir, olur demiyorum arkadaşlar, olabilir. Çünkü neden? Eğer döviz yükselmeyecek beklentisi ağırlık kazanırsa o zaman bu gram altına da aynı şekilde yansıyacağı için altına gider ama e, neticede hani dolar çıkmazsa gram altında e, da çok büyük bir e, çıkış, e, yükseliş e, beklenmeyebilir piyasa açısından söylüyorum. E, ama ben açıkçası böyle bir fazlalık olduğunda daha çok borsa ve gram altına e, gidebileceğini düşünüyorum. Kendi adıma bu likitte nereye gider, buralara gitme ihtimali yüksek ama o kadar büyük bir likiditenin de kalacağını e, söylemek de çok doğru olmaz. İlla ki mevduatın yukarıda kalması için Merkez Bankası bir takım adımlar atacaktır. Yani neticede e, tüm bunlar şu anda piyasada özellikle borsa tarafını genel olarak beslediğini, yabancı girişleriyle, bu likiditeyle e, artıda olduğunu borsanın e, söyleyelim. E, dolarda da e, evet otuz iki yirmilerde bir süre buralarda bekleyecek beklentisi ağırlık kazanmış durumda. En azından önümüzdeki ne diyelim bu birkaç ay, en azından şu yaz dönemi, e, turizm sezonu bitene kadar e, diyelim, şu anda genel gö- görünüm e, kabul görmüş görünüyor. Ki zaten borsaya da bir para girişi buradan var, öyle söyleyeyim. Tabii yani doların böyle aşağılarda kalması e, bir anlamda aslında e, bir takım avantajlar da getiriyor. Ne avantajları bunlar? İşte uzun dönemli toplayanlar için bir gram altın, bir gram gümüş avantajı yaratıyor ama uzun dönemli, kısa vadeli değil, e, öyle söyleyelim. Şimdi e, yine Mehmet Şimşek'in açıklamalarından bir tanesi, bunu da önemli bulduğum için paylaşmak istiyorum sizinle. E, bu biliyorsunuz Temmuz ayında yüzde yirmi beş kira sınırlaması bitiyor. Bitiyor derken hani bunlar her sene uzatıyorlardı. Son iki yıldır bu iş böyle götürüyorlardı. E, kiralarda yüzde yirmi beş e, sınır var. Şimdi Mehmet Şimşek de dedi ki kira artışları yüzde yirmi beş sınırın devam etmesi için hiçbir sebep görmüyorum. O zaman Hiçbir sebep görmüyorsa o zaman bunu ortadan kaldıracak anlamına geliyor. Bu kiracılar için kötü bir haber. Şimdi kötü haber derken bence çok da kötü değil. Genel olarak böyle değerlendirildiği için söylüyorum. Ama eski kiracılar, hala çok küçük paralardan ödeyenler için aslında kötü haber. Çünkü genel anlamda şu son iki yılda yüzde yirmi beş kira sınırına çok uyan da olmadı. Yani hep yükseldi. Yani yüzde elli, yüzde ellinin üstünde artışlar yapıldı ama yine de yapmayan o kitle için kötü bir haber. Çünkü hala da e, çok düşük rakamlardan oturanlar var. Onlar için kötü. E, bu sınırlama kalktığı an otomatikman en son TÜİK'in e, açıkladığı mesela kira e, artış oranına baktığımız zaman on iki aylık ortalama yüzde elli dokuz nokta altmış dört. Yani yeniden zamlandığı zaman e, yaklaşık on iki aylık ortalama, biraz daha enflasyon düşeceğini düşünürsek eğer ortalama yüzde elli şu anda görünüyor. Demek ki sen on bin lira ödüyorsan yüzde elli yıllıkta işte on beş bin lira olacak. Tabii on bin lira ya da kira kaldım bilmiyorum ama e, şu anda yüzde elli. Normali aslında bu. yüzde yirmi beş sınırlama kalktığı andan itibaren TÜFE on iki aylık ortalamaya göre fiyatlar yükselecek. Bunu da buraya sıkıştırmış olalım. Evet, benim için ve sizler için çok güzel bir e, haberim e, var. Yani bunu burada <laughs> söylemekten mutlu oluyorum. Şimdi e, hep kriptolarla ilgili biliyorsunuz e, hep aralara konuştum, söyledim. Hani buradaki beklentilerimin de yukarı yönlü olduğunu da söyledim. E, Bitcoin, e, alt kriptolar, Ethereum, özellikle Bitcoin, Ethereum ve e, kripto sepetimi de sizlerle paylaştım. E, BitLo'da sepetimi açtım bu sene. E, herkes görebiliyor. E, Social Trading bölümünden girip bakabilirsiniz. E, BitLo'nun da aşağıda referans linki var. Olur da eğer hesap açmak isteyenler olursa onu kullanabilirler veya e, hesap açıp hiçbir işlem yapmasanız bile benim portföyüme bakabilirsiniz. Dün akşam, dün daha doğrusu Amerika piyasaları açıldıktan sonra çok güzel hareketler oldu. Ee, Bitcoin'de böyle hala elli elli iki bin dolar seviyesini bekleyenler vardı. Onlar hala eli boş bekliyorlar, onu söyleyeyim. İşte böyle her beklentiye cevap gelmiyor. Çok güzel bir yükseliş yaptı. Özellikle Ethereum, e, şöyle söyleyeyim size, yüzde yirmi yirmi beş neredeyse gitti. üç bin dolardan üç bin yedi yüz dolarlara kadar geldik. Şu anda üç bin altı yüz elli altı dolar Ethereum, özellikle üstüne basa basa söylüyorum, çok güzel bir yükseliş yaptı. Çünkü ana sebep Ethereum'dan gelen haber oldu. Onu paylaşacağım birazdan sizinle. Bir gecede altı yüz dolar, yedi yüz dolarlık bir kazanç, Allah bereket versin. Yani işte benim elimde var, ben çok korkuyorum, öldüm bittim diyenler için, alanlar için, isteyenler buradan çıkabilir ama benim gibi stratejisi biraz daha e, uzun vadeli e, olanlar, biraz daha daha rally başlamadığı, daha başlardayız diyenler için de e, ben kendi adıma ben ne yapıyorum? Tutmaya devam ediyorum. Ee, arkadaşlar buradaki stratejim hep düştüğü zamanlar, yataya bağladığı zamanlar param varsa almak, onun dışında tutmak. Çünkü buradaki hedef E, daha hedefime gelmedim. Daha hedefime uzun zaman var. Şimdi Bitcoin yetmiş bir bin dolara geldi. Şu saatlerde yetmiş bin dokuz yüz yirmi dokuz dolar. E, bir anda yükseldi ve sene başında kırk bin dolarlar civarındaydık. E, düşünün neredeyse yüzde seksen beş civarında, yüzde seksen civarında bir artış var. Dolar bazında bu. Yani böyle bir getiri, e, muhteşem e, bir getiri. Biraz sabırla e, neler başarılabiliyor. Tabii çok riskli. E, hani bir günde, bir gecede yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk yükselebildiği gibi. E, burada çünkü bir sınırlama yok e, kripto paralarda. E, bir sınırlama yok. Bir gecede bu kadar da düşebilir. Yani bu kadar riskli bir yer. E, bunu unutmayın lütfen. Aşırı riskli bir yer. Burada psikoloji ve sabır yönetimi e, öne çıkıyor. E, finansal okuryazarlığınız yoksa, psikolojiniz, sabrınız iyi değilse, bu işleri bilmiyorsanız, hiç deneyiminiz yoksa çok küçük başlamanızı e, öneririm. Çok küçük. İşte bin lirayla başlayıp kendinizi deneyebilirsiniz e, mesela. E, ama pozisyon alanlar maşallah. Mesela Sol, Solana'da e, portföyümü paylaştıklarımda söylüyorum. Solana'da e, orada da yükseliş e, yüzde yirmilere dayandı. Yanlış görmüyorsam evet. yüz seksen bir dolara geldik e, Solana'da. E, Ripple sıfır nokta elli dört, e, Doge, Doge orada da sıfır nokta on altı şu anda, orada da küçük bir, yani orada da yüzde sekiz civarında bir yükseliş var. E, AVAX yüzde e, tabii bunlar son hani son yirmi dört saat e, öyle söyleyeyim, yüzde on iki civarında. S H I B yüzde altı e, çıktı. E, ben elimdekileri söylüyorum. E, evet, gerisini söylemeyeceğim. Girip bakarsanız benim e, şeyimden. Peki ne oldu? Ne oldu? Hadi bunları söyledik, güzel haber de ne oldu? Şimdi arkadaşlar Bitcoin E T F'i çıkmıştı biliyorsunuz bu sene Amerika'da Ocak ayında çıkmıştı. Ocağın ikinci haftası. Zaten burayı özellikle Bitcoin'de güzel o yükselişin arkasında E T F'ler vardı. E T F borsa yatırım fonu olarak bakabilirsiniz. İşte Bitcoin E T F'i geleneksel piyasalardan yatırım fonlarıyla çıkan E T F yoluyla geleneksel piyasalardan para girişi oluyor. E, ve Amerika borsası S E C bunu onaylamıştı. Ethereum, e, özür dilerim, Bitcoin E T F'ini. Sonrasında e, İngiltere onayladı. Ondan sonra Hong Kong onayladı. E, orada güzel gelişmeler vardı. Şimdi Ethereum'la ilgili de bir e, başvuru vardı. E, E T F başvurusu, başvurusu vardı ama hiç kimsenin hiçbir umudu yoktu. Yani Amerika, S E C, Ethereum e, E T F'ini kabul etmez e, diyorlardı. Fakat dün güzel bir haber geldi. Amerika borsalarından S E C, yani olabilir, niye olmasın ihtimali biraz güçlendi. Aslında oradan güç bularak Ethereum'da biz bu yükselişi e, gördük. Güzel haber bu çünkü. E, tabii daha gerçekleşmedi. Onu söyleyeyim. Hani gerçekleşmezse belki kısa vadede yeniden bir satış görme olasılığımız var. Ama gerçekleşirse e, çok hızlı bir şekilde zaten dört binlerden aşağı inmiştik. Bu yükseliş bir miktar daha devam edebilir. Şu an bu güzel haberle böyle bir güzel yükseliş e, yakalamış olduk. E, bunlar hep gelen haberlerle gelen yükselişler. Kısa vadede işlem yapanlar buralardan e, ne yapıyorlar? İşte kar alıyorlar, kar satıyorlar, kar e, karlarını alıyorlar. Ama orta uzun vadede bekleyenlerin de herkesin de bir stratejisi vardır illaki. E, bir şeyler oluyordur e, yani öyle söyleyeyim size. Evet, buradan ekleyebileceğim başka bir şey var mı? Şu anda yok. Burada e, bitirelim. E, şimdilik bu kadar. Soru yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakın. E, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.